Allah'ım, bu zalimlere karşı bize güç ver. Sen bu zalimlerin tuzaklarını boşa çıkar. Sen tuzakları boşa çıkaranların en hayırlısısın.
En büyük düşmanımız. Karşınızdakiler hain, alçak, acımasız. Tilki kadar kurnaz. Siz daha kurnaz olacaksınız. Daha dikkatli olacaksınız.
Merak etmeyin, ben temizim.
Çolağı bulduk beyler. Hemen çıkıyoruz.
Yoksa o adam için mi geldin sen?
Bu benim hayatım. Yaşamama izin ver.
Pişman olursun.
Ya ölün ya öldürün.
Komandolar geliyor.
Sarı.